Burada şimdi siz biliyorsunuz Markus kitabı birinci bölüm birinci ayet ne diyor? Birinci ayet Tanrı'nın oğlu İsa Mesih ile ilgili müjdenin başlangıcı diyor. <clears throat> Markos bildiğiniz gibi eskiden Petrus'un tercümanlık yapan biriydi. Petrus'un, Elçi Petrus'un. Yani bize bildirildiğine göre Petrus var ya, Petrus Grekçe'ye o kadar Grekçe ile iyi konuşan biri değildi. Bunun için o günlerde Roma İmparator döneminde o Roma İmparatorluğunda Grekçe ile herkes Grekçe ile anlaşılıyordu. Konuşurken Grekçeyi kullanıyordular. Ama dediğim gibi Petrus da Grekçeyi pek iyi konuşamayan biriydi. Bunun için Markos bu Petrus da bu konuda tercümanlık konusunda yardımcı oluyordu. Yani bunun için Markos 12 öğrencilerden, İsa'nın 12 öğrencilerinden biri olmadığı halde bu şekilde İncil'i yazdı. Çünkü devamlı Petrus'un anlattıklarını duyuyor her şey. Bunun için İsa'nın yaptıklarını yani çok iyi anlıyor. Bunun için bir gün kalem alıp yazıyor. Tabii ki biz kabul ediyoruz ki yani Markos kullanarak Markos'un aklında olan, hafızada olan her şeyi kullanarak aynı zamanda kutsal ruhu, Markos ile birlikte olan kutsal ruhu onu esinleyerek onun aracılığıyla ya İsa'nın müjdesini, İsa'nın ne yaptığını, ne söylediğini, nasıl hizmet ettiğini her şeyi tamamen anlatıyor. Bu Markos kitabı. Burada dediğim gibi ilk söz ne oluyor? Tanrı'nın oğlu İsa Mesih ile ilgili müjdenin başlangıcı diyerek başlıyor. Direkt İsa'nın yaptıklarına devam ediyor. Birinci ayetten devamlı 8. ayete kadar vaftiz Yahya tarafından vaftiz ediliyor İsa Mesih. Bu da çok önemli. İsa için, İsa'yı anlatmak için ilk başta bununla başlıyor. Ondan sonra 9. ayetten sonra biz bugün okuduk. Celile'nin Nasıra kentinden çıkıp gelen İsa Yahya tarafından Şire Irmağı'nda vaftiz edildi. Evet, 9. ayette tam sudan çıkarken göklerin yarıldığını ve ruhun güvercin gibi, burada dikkat edin, ruhun güvercin gibi diyor.
Üzerine indiğini gördü diyor. Ruh diyor ki kutsal ruhtan bahsediyor tabii ki burada. Kutsal ruh görünmüyor. Değil mi? Görünmüyor. Güvercin gibi. Yani kutsal ruh var ya, kutsal ruh her zaman Yuhanna 15. bölüm son kısmında olduğu gibi her zaman İsa'yı tanık eden. İsa'yı tanık eden. Yani bunun için o an yani insanlara sanki bir güvercin şekilde bir şey gösteriyor. Kutsal ruh kendisi güvercin gibi bir varlık değil de güvercin gibi bir şey gösteriyor. Gösteriyor. Biz başka bir olayı hatırlıyoruz. Elçilerin İşleri 2. bölümde orada yine ateşle diller gibi bir şey. He? Ya bu da kutsal ruhtan bahsetmiyor. Kutsal ruh o an yine başka. Tamamen 120 kişilere indiği zaman kutsal ruh o an yine o şekilde insanlara bir gösterili bir şey gösteriyor. Ya bunları kullanırken yani şöyle diyeceğim ilk önce, bu o kadar önemli değil de, şu o kadar önemli değil de ilk önce biraz burada olduğu için biraz anlatırsam. Bunlar aslında siz biliyor musunuz? Siz hatırlıyorsunuz. Eski Antlaşma kitabında, eski Antlaşma döneminde Tanrı Musa'nın aracılığıyla İsrail halkı Mısır'dan çıkardı ve çölde tamamen 40 sene, 40 yıl dolaştırdı. O sıralarda gece gündüz onları koruyordu Tanrı. Onları, ya çölde ya gündüz çok sıcak oluyor. Gece ise çok soğuk oluyor. Bunun için gündüz onları buluttan sütunle onları koruyordu ve geceleyin ateşte. Ateş sıcaklık veriyor ya. Bulut güneşten gölge sağlıyor ya güneşten. Ya bunlar hepsi Elçiler İşleri 2. bölümü bize hatırlatıyor. Ve <clears throat> İbraniler 1. bölüm 1. bölüm 10. ayet olması gereken 10. ayet değil. 10. ayet değil. Tam evet doğru, 14. ayet olması gerek. 14. ayette ne diyor? İbraniler 1. bölüm <clears throat> 14. ayette ne diyor? Bütün melekler kurtuluş miras alacaklara hizmet etmek için gönderilen görevli ruhlar değil midir diye meleklerden bahsediyor. Ondan sonra Elçine, pardon şeyde 7. ayet, evet. İbraniler 1. bölüm 7. ayette şöyle diyor. Melekler için kendi meleklerin rüzgar, hizmetkarlarını ateş alevi yapar diyor. Yani meleklerden rüzgar ya da ateş alevi olarak ateş alevi yaptı diyor. Kim yaptı? Tanrı yapıyor. Bu ne demek? Ya şöyle kısaca şöyle anlatacağım. Yani kutsal kitapta çeşitli yerde ateş ve şeyler var ya, rüzgar gibi, bulut sütun olsun. Bunları evet görünüyor. Tanrı görünmüyor. Tanrı sen gördün dediği zaman ya sen sadece rüyan ya da görümde gördün bir şey. Hep İsa Mesih görüyorlar. İsa Mesih. İsa Mesih. Kutsal Ruh göremiyoruz. Baba Tanrı'yı göremiyoruz. Evet. Ondan sonra böyle kutsal kitapta olan her şey, yani mesela böyle şeyler bir şey, Tanrı bir şey gösteriyor. Bunlar hepsi Tanrı melekleri kullanarak, melek ya bazen sütun, bulut sütun halinde, bazen ateşten sütun halinde, bazen ateş dilinden olan bir şey gibi. Aynen bunun gibi meleği kullanarak ya şey, kutsal ruh aslında meleklerin sahibi değil mi? Meleklerin efendisi. Efendisi. Bunun için kutsal ruh geldiği zaman sanki mesela şöyle yine size anlatabilirim. Ya bir kral diğer ülkeye gidiyor. Diğer ülkeye yani ziyaret ediyor. O zaman genelde kral tek başına gitmiyor değil mi? Tek başına değil. Adamlar var. Ya ona hizmet eden adamlar, ona yardımcı olan şeyler, ileri gelenler oluyor her ülkede. Değil mi? Yani bugünkü terimde ne oluyor? Mesela Cumhurbaşkanı yurt dışına başka ülke ziyaret ederken bakanları beraber gidiyorlar, bakanlar ve koruma takımı beraber ekimler beraber gidiyorlar. Aynen bunun gibi yapıyor. Bunun gibi kutsal ruh kraldır, kral. Kutsal ruh geldiği zaman onunla birlikte melekler beraber geliyor. Melekler Tanrı olan kutsal ruh o melekleri kullanarak bir gösterisi gösteriyor.
Görünen halinde. Bu da bazen dediğim gibi sütun halinde, bazen şimdi evet bulut gibi ve burada da aynı şekilde size söylüyorum. İsa Mesih vaftiz olduğu zaman ruhun güvercin gibi dediğim, kutsallığın kendisi güvercin gibi değil. Kutsallığıyla birlikte olan melekler var ya, bunları güvercin halinde göstersin diye kutsal ruh bunları kullanıyor. Kutsal ruh göremiyoruz. Kutsal ruh göremiyoruz asla. Yani burada güvercin. O zaman güvercin ne demek taşıyor? Ya biz hatırlıyoruz eski Hatırlatma kitabında devamlı ya, Tanrı'ya sunarken tabii ki inekler, kuzular kullanıyordu ama aynı zamanda güvercin kullanan şey de vardı. Tapınmada vardı güvercin kullanan. Bu da yine de yani güvercin o günlerde, yani eski Hatırlatma döneminde yani fakir olanlar da güvercin ya dışarı çıkıp kırda alıyor, yakalıyor, ondan sonra Tanrı'ya evet sunuyorlardı. Yani zenginler için inek olabilir, şey olabilir ama fakirler inek yok, kuzu yok. O zaman en azından sen dışarı çıkıp tarlada, kırda güvercin yakalayacaksın. Ondan sonra sunacaksın gibi. Yani herkes yapabilir, sunabilen bir kurbandı güvercin. Yani burada şunu demek istiyor kutsal ruh. Yani bu şimdi İsa Mesih vaftiz oluyor ve ben geldim. Kutsal ruh. Ben geldim. Ben bu İsa Mesih'in kimliğini tanıtacağım. Size tanıtacağım. Bu güvercin gibi diyor. Yani tamamen kurban olarak, ya zengin olsun fakir olsun sormadan tamamen bütün dünya için yani sunulan bir kurbandır demek istiyor kutsal ruh. Ben böyle görüyorum. Devam ediyorum. Ruhun, kutsal ruh, ruhun güvercin gibi üzerine indiğini gördü diyor. Ondan sonra göklerden sen benim sevgili oğlumsun, senden hoşnutum diyen bir ses duyuldu. Baba Tanrı'nın sesiydi. Yani İsa Mesih hakkında tanıklık ediyor. Ondan sonra 12. ayette biz dikkat edelim. Bugün 12. ayetten paylaşacağım. 12. ayette ne diyor? O an ruh İsa'yı çöle gönderdi diyor. Kutsal ruh. Kutsal ruh geldi.
Kutsal Ruh geldi. Değil mi? Daha önce, bundan önce yani yaklaşık 30 sene boyunca Kutsal Ruh İsa Mesih'e gelmedi diyorum size. Vaftiz olduğu zaman Kutsal Ruh geldi. Daha önce Kutsal Ruh gelmedi ve Tanrı'nın oğlu olarak tabii ki devamlı Nasıra'da büyüyordu ama kimse haberi olmadı. Haber olmadı. Ve tamamen Kutsal Ruh, yok pardon, vaftiz olduğu zaman Kutsal Ruh geliyor. Ondan sonra Kutsal Ruh artık İsa'ya geldi. İsa ile birlikte İsa'daydı ve İsa Mesih'teydi. İsa Mesih'i Kutsal Ruh yönetiyor, yönlendiriyor. Yönlendiriyor. İsa'yı yönlendiriyor Kutsal Ruh. Yönetiyor İsa'yı. Tanrı'nın oğlu onu, pardon, Tanrı'nın oğlunu yönetiyor Kutsal Ruh. Kutsal Ruh. Kutsal Ruh geldi. O andan itibaren Kutsal Ruh artık İsa'yı yönetmeye başladı. Yönlendirmeye başladı. Ve ilk olarak görüyoruz o an Ruh Kutsal Ruh İsa'yı çöle gönderdi. İlk çöle gönderdi diyor. Çöle. Çölde ne var ki? Değil mi? Çölde ne var ki? Yemek, yiyecek, içecek yok. Hiçbir şey yok. Orada yani Matta kitabında olsun, diğer kitaplarda da görüyoruz. 40 gün oruç tuttu değil mi? Hiç yemedi, içmedi, hiçbir şey yiyecek, içecek olmadan 40 gün boyunca, gece gündüz boyunca oruç tutuyor değil mi? Bunu yapsın diye Kutsal Ruh İsa'yı çöle gönderdi. Yani İsa'nın Kutsal Ruh aldıktan sonra hayatında olan ilk olay çöle gönderilmek. Kim tarafından? Kimin tarafından? Kutsal Ruh tarafından. Ve orada nereli oluyor? Devam edelim. 13. ayet. İsa çölde kaldı 40 gün boyunca. Oho, biri geliyor. Şeytan tarafından denendi diyor. Demek ki şeytan tarafından denenmek için, ayartılmak için çöle gönderilmiş İsa Mesih. Kutsal Ruh geliyor. Kutsal Ruh geldi. İsa'ya. Kutsal Ruh geldi. Ve ilk onu çöle gönderiyor. Ne için? Şeytandan denensin diye.
Şeytandan denensin diye. Biz hatırlıyoruz, 3 kere şeytan İsa'yı denemeye çalışıyor. Ayartmaya çalışıyor. Sen Tanrı'nın oğluysan, hatırlıyoruz değil mi? Bu Markos kitapta yok da yine Matta kitapta, Luka kitapta var. Bunlara hatırlayarak anlatıyorum size. Sen Tanrı'nın oğluysan şu taşları evet ekmek yap. Sen çok acıktın, açsın. Sen şunları ekmeğe sen yiyeceksin. Karnını doyuracaksın diyor, değil mi? İsa ne dedi? Hatırlıyor musunuz? İsa ne dedi? Evet. İnsan ekmekten, sadece ekmekten değil, yani Tanrı'nın sözleriyle de yaşayacak diye şeytanı reddediyor. İkinci, İsa Mesih'in kutsal kitaptan bir ayet kullanarak tamamen kendisini reddettiğini, ittiğini gören şeytan kendisi de kutsal kitaptan bir ayet kullanarak yine İsa'ya geldi, değil mi? Şeyden hatırladığım kadarıyla Mezmur 91. Bölümde bir ayet, bir parçayı alarak orada mesela sen şeyden iniyorsun, kendini atıyorsun. O zaman ne oluyor? Melek seni alacak. Sen yüksek yerde sen kendini atacaksın. Melek alacak. Hiçbir şekilde sen zararı görmezsin, yaralanmazsın diyor. Kutsal kitapta var. Bunu alarak şey diyor. Şeytan İsa'ya diyor ki sen Tanrı'nın oğluysan evet Yeruşalim tapınaktan aşağı seni kendini at. Melekler seni alacak. Sen hiçbir şekilde zararı yararlanmayacaksın dedi. İsa yine Tanrı'yı denemeyeceksin diye onu reddetti. Üçüncü kez çok yüksek dağa İsa'yı gönderdi. Ondan sonra götürdü. Ondan sonra orada sen bana tapınırsan her şey, bana teslim olan her şeyi sana vereceğim diyor. İsa ise ona ne diyor? Sadece Tanrı'ya tapınacaksın. Çekil git şeytan diye onu reddetti. Yani 40 gün boyunca. Yani düşünün. Şimdi kendimize gelelim.
Düşünün, kutsal ruh geliyor bize. Kutsal ruh geliyor. Yani merhaba abi. Kutsal ruh ne zaman aldın abi? Merhaba abi sen. Hatırlıyor musun o günü?
Çok zor mu?
Ne? Neyse. Kutsal ruh, yani İncil'e göre İsa bize her şeyi anlattı. Özellikle kutsal ruh hakkında çok anlattı ya bize. İsa ne dedi bize? Kutsal ruh gelince sizi bütün gerçeklere yönlendirecek.
Konuşacak.
Evet, benim söylediğim sözlerimi hatırlatacak gibi bir şey devamlı söylüyordu. Yani kısaca kutsal ruh bize geliyor. Artık biz tek değiliz. Kutsal ruh bizimle beraber, bizimle olduğu zaman kutsal ruh bizi yönlendirecek, bizi yönetecek değil mi? Bunu bize dedi. Aynı şekilde kutsal ruh İsa Mesih'e geldiği zaman size diyorum, ilk olay ne oldu? Yani kutsal ruh gönderdi diyor 12. ayette. Çöle gönderdi diyor. İsa'yı gönderdi diyor. Orada ne oldu? Şeytandan deneniyor. 3 kere değil mi? Şeytandan deneniyor. Aynen bunun gibi biz kendimiz düşünelim. İlk kutsal aldığımızda ilk adım neydi? İlk neydi? Hatırlayalım. Hatırlayalım. Yani ben de şimdi açıkçası tam hatırlamıyorum da ben de şimdi 87 yılında, 87, 1987 Nisan ayıydı. Nisan 11 Nisan. Tarih 11 Nisan hatırlıyorum. Şimdi Cuma günüydü. Kore'deyken katıldığım kilisede genelde Kore'deki kiliselerde şöyle bir şey var. Cuma günlerinde böyle gece duası gibi oluyor. Gece duası. O gün ben dua ediyordum. Duada başka biri beni oraya götürdü ve o bana anlattı. Kutsal ruh gelsin diye sen dua edeceksin. Ama bunun için ilk önce tövbe edeceksin dedi. Ben de tövbe ediyordum. Ama pek bir şey olmuyordu. Ama yine de o günlerde çok o kadar kutsal ruh almayı istiyordum ki vazgeçmeyip devamlı dua ediyordum. Yani yaklaşık 1,5 saat sonra, yani yanımda kimse yoktu. 1,5 saat sonra Kutsal Ruh geldiğini anlamaya başladım. Bana geldiğini. Yani kutsal ruh bir şey vücudu yok, şekli yok. Bunun için nasıl kutsal ruhun gelip gelmediğini anlıyor. Tabii ki biz tamamen yüreğimizde kutsal geldiğini hissedebiliriz. Ama bundan ziyade, bundan başka İncil'e göre belirti diye bir şey var. Belirti değil mi? Belirti. İsa'nın kendi söylediği gibi ya, belirti olarak biz bilinmeyen dilini kabul ediyoruz. Belirti olarak. Ben de o günlerde onlar diğer arkadaşlarım bana anlatıyordu. Yani böyle dilim biraz sertleşiyor ya da biraz böyle şey oluyor. O zaman bilinmeyen dile dua etmeye başlayabilirsin gibi bana anlattı. Çünkü ben İncil'i pek anlamıyordum. O günleri pek okumadım, anlamıyordum. Anlattı bana. Ben de yaklaşık 1,5 saat sonra devamlı dua ediyordum. 1,5 saat sonra dilim biraz çok sertleşti. Ondan sonra pek böyle istediğim gibi dilim döndürmüyordum. Ve ondan sonra sadece seslenmeye başladım. Aa, buymuş diye dedim. Tabii ki bu bilinmeyen dili ama kutsal gelmesinin bir belirtisiydi. Böyle hatırlıyorum. Ve o günden sonra ben ne yaptım? Ben hatırlıyorum. Neydi? Neydi? Evet. Ben hatırlıyorum. Yani neyse. Ben Tanrı'ya şey ettim. Söz verdim. Evet, şimdi hatırlıyorum. Söz verdim. Her hafta yani o günlerde ben düzgün halinde dua eden biri değildim. O günlerde tabii ki. Onun için genelde haftada bir kere olan bu gece duası, bu kilisede olan bu programa hep katılmaya çalışıyordum da. Yani Tanrı'ya çok o kadar şükür ettim ki o şey olaydan sonra, kutsal geldikten sonra. Ya ben artık 87 yıl bu yıl boyunca ben bu cuma gece dua toplantısına hep katılacağım diye Tanrı'ya söz verdim. Söz verdim. Çok seviniyordum. Gerçekten çok seviniyordum. Sevinci doluydu. Neyse çok sevinci doluydu. Ondan sonra şimdi hatırlıyorum. Ben o günlerde içki kullanıyordum. İçki. İçki çok seven biriydim. İçki şeye göre bazılara göre o böyle bir sakıncası yok bizim için diyenler de oluyor. Çünkü içme demedi, İsa içki içme demedi. Ondan sonra yine onlar dediler ki İsa bile şarap kullandı gibi <laughs> bir şey anlatıyorlar, söylüyorlar.